Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Timber plugini ile bir ağacın kütüğünü kestiğimizde bütün ağacı nasıl keseriz onu göstereceğiz. Arkadaşlar bu Aternos'ta bir plugindir. Aternos sitemizdeyiz. Hemen soldaki eklentiler kısmına tıklıyoruz. Buradan hemen şu arama kısmına Timber yazıyoruz arkadaşlar. Arama butonuna tıkladıktan sonra gördüğünüz üzere burada Timber, hemen alt sağında Spigot MC yazar. Buna tıklıyoruz. Buradan en güncelini indiriyoruz arkadaşlar. Tek tıkla. Burası tik işareti olacak ki oldu. Ardından şöyle sunucu kısmına bir gelelim. Gördüğünüz üzere 1.19.4 sürümüyle indirdim. Kuracağım bunu arkadaşlar. Daha yüksek sürümde deneyebilirsiniz. Bu size kalmış, olursa olur, olmazsa bu sürümde oluyor, haberiniz olsun. Şimdi sunucunuz açıksa yeniden başlatın. Benim gibi şu an kapalıysa başlatmanız yeterlidir. Deneme olarak açıyoruz sunucumuzu. Bakalım göreceğiz. Sunucumuza giriş yaptık. Şimdi Timber pluginini kurduk. Bunu deneyeceğiz nasıl oluyor. Bu arada sunucumuza davetlisiniz. Survival Roleplay sunucusudur kendisi. Herhangi bir ağacın yanına gidiyorum. Şöyle bir kütüğü kırdığım an zaten üstündekiler otomatik olarak kırılıyor arkadaşlar. Farklı bir ağaçta deneyelim isterseniz bunu biz. Hemen geldik. Şu alttaki kütüğü kırdığım anda hepsi kırılıyor. Hemen bir diğer ağaca geçtiğimizde ikinci kütüğü kırıyorum. Üstündekiler gidiyor. Altındakiler gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde Timber pluginimizi tanıtmış olduk. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.